Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Spider-Man eldiveni aldık. E, arkadaşlar ağatıcı da var yanında. Şimdi deneyeceğiz her şeyi. İyi kulaklığımı deneyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bayağı bir eşyayı deneyeceğiz tabii ki. Şimdi kulaklığım işe yarayacak mı? Kulaklığımı deniyorum. Arkadaşlar kulaklığımı ne?
Kırılır öyle şey. Kırılır eşyalar.
Arkadaşlar kulaklığımı deniyorum. Kulaklığım işe yaramıyor herhalde, bakalım. Arkadaşlar işe yaramıyor yani kulaklığa sıfır veriyoruz. Sıfır. Git bakalım. Şimdi yer eşya. Arkadaşlar şu an çektiğim eşya. Evet. Arkadaşlar bu videodan sonra beter olacağım. Abi.
Görünüyor mu?
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar ağımı attım. Arkadaşlar.
Aynı sizin yaptığınız
Tabii. Tabii. Arkadaşlar. Oh.
Yani
Benim yaptığım sunumun aynısını yapmıyorsun.
hayır yani öz, hayır öyle demek istemedim.
Tabletim burada.
Yani orada sifonu sıktıktan sonra üstüne susam, çörek otu yağı.
Arkadaşlar. Şimdi.
Benim yaptığım sunum da o.
Evet, emin olamadım usta.
Onu getiriyorsunuz. Sifonu getiriyorsunuz. Köriyi getiriyorsunuz.
Dünyadan ilginç ve pratik bilgiler. Bir, tuvalete bir başkası girmesin diye dolabınıza böyle kilitleyebilir Hazır Çok saçma bir İki, çok mantıklı.
Şef, e, tüpü orada takabilir miyiz? Hayır. Tüp takılmış mı olacak? Tüpünüz hazır olacak. Olur mu öyle şey? Ben yaptıktan on beş dakika sonra sıktım onu.
Eğer yurtta ve tek oda bir yerde kalıyorsanız böyle bir sakız yapıştırıp sizden sonra odanıza birinin girip girmediğini kontrol edebilir misiniz?
Yani o üç dakikada falan bir şey olur diye düşünmeyin.
Demek ki sevdim. Üç, çantanız çalınmasın diye mantıklı bir fikir daha.
Pürüzsüz olmak
Yani birçok kişi yapıyordur. Dört, hırsız girmemesi için kapınızın kulubuna böyle bir havlu vesaire bir şey takabilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar ağ yapıştırmaya çalışıyorum şu.
Basmasın diye.
Son bir.
Arkadaşlar bu videodan sonra beter olacağım, telefona deneyeceğiz.
Anahtarınızı lütfen sosyal medyada paylaşmayın demek istedi galiba. Böyle ölüsünü alıp
Arkadaşlar beter olacağım bu videodan. Arkadaşlar ağatıcı göstermeden önce yapışkan şeyi göstereceğim.
bile işime yarıyor.
Arkadaşlar çekiyorum. Arkadaşlar çekeceğim. Güzellik attı. O, abi uçuyor. Uy. Ve arkadaşlar
Kapağı nerede ya?
bana göre çok yapışkan geldi.
Arabadan aldım.
Uy, arkadaşlar bakın. Arkadaşlar vallahi telefon güzel. Telefonun dokuz on üzerinden altı veririm arkadaşlar. on üzerinden altı verdim telefona. Git bakalım telefon. Şimdi sırada ne var? Şuradaki şeyimizi Sıradaki şeyimiz kumanda. Kumandayı deneyeceğim. Kumanda yapışacak mı onu da bilmiyorum. Evet. Çekiyorum. Aa, açıyor.
Şu dağınıklığı toplar mısın? Öyle gideceğiz. Kalk. E, gitmiyoruz o zaman, bekliyoruz.
Bir dakika.
Çağancığım seni götürüyorum ben. Hadi topla.
Tamam.
Güzel müşteri.
Evet.
O zaman kalkın.
Of, gelince toplasam.
Arkadaşlar. Bu arkadaşlar çok iyi.
Anne.
Bıraktım. Wow. Çok iyi. Arkadaşlar çok iyi valla. Bu arkadaşlar ağ atıcıyı beğendim valla. Çok iyi bir ağ atıcı. Ve arkadaşlar çok iyi bir ağ atıcı yapmışlar. Evet.
Afiyet olsun şef.
Evet arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar valla çok iyi bir ağ atıcı. Ağ atıcı bayağı bir. Arkadaşlar şimdiki sıra ne var bilmiyorum. Kapı olabilir. Kapıyı deneyelim mi? Arkadaşlar deniyorum. Yastığı deneyeceğim şimdi. Yani şurada yastık buldum arkadaşlar. Yanında yastık varmış. Daha deniyorum. Arkadaşlar yastığı deniyorum. Deniyorum arkadaşlar.
Evet şef.
Böyle dönüyor. Döndü. Arkadaşlar yas yastık sıfır arkadaşlar.
Topladım anne.
Yastık sıfır. Git bakalım yastık.
Biraz piştiği için dağılmış olabilir belki şef.
Ve arkadaşlar ve sırada bu var.
Çünkü bölge.
Evet, televizyonu açıyorum.
Teşekkürler.
Afiyet olsun şef.
Televizyon at.
Ördeği bittin galiba.
Arkadaşlar.
Şef yok aslında erken pişsin diye düdüklüye attım.
Vay, arkadaşlar.
Sonra hemen son dakika alıp
Televizyon.
Görünmedi ki.
Ne?
dağıldı hemen.
Televizyon attın görünmedi.
Böyle büyük parçaları içine attım.
Bak.
seksen lira bir hediye almışsın bunun utanmadan parasını istiyorsun. Ulan ben size dünyalarımı veriyorum.
Evet arkadaşlar kaldım burada.
Sen vermiştin. Yani o gitmiştir de aldım.
Abi.
Ya benim de para yok ya.
Arkadaşlar şimdi sırada ne yapacağım? Evet arkadaşlar istediğim gibi kullanacağım artık. Bay bay. Arkadaşlar bugün yeter, hoşçakalın ve bay bay. Diğer videoda da e, Roblox oynayacağım ve arkadaşlar Sonic Marvel Super Heroes iki oyununda o bölümü yapmayacağım arkadaşlar.
Uzak
Karakter aç karakter açma şeyine gireceğim arkadaşlar.
Hemen suya attım. Çıkarttım.
Yani karakter açmaya çalışacağım.
İçine çok bekletmedim.
Ve izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Ödevi yaptın ya.
Hemen sizin için bir şey daha yapıyorum.
Önden gönderdiği şey yaptın mı?
Arkadaşlar. Yani arkadaşlar bunu ağ atıcı.
Yarın burada ödevlerimi yaptırır mısın?
Yarın hava güzel.
Ağ atıcı çok iyi yani.
Kapat şunu. İki ışığı da kapat.
Bir tane hareket yaparak kapatacağım videoyu.
Melek ilacın, ilacın. Melek.
Yapıyorum arkadaşlar şimdi.
Daha sonra sosun içine koydum.
Hiç tutamadım ama.
Ördekle birlikte ardından tabağa koydum. Udonlarımı.
Arkadaşlar aa web shooter arkadaşlar.
Evet şef. Var mı orada? Gel burada soğan
Arkadaşlar bakın bu ağ atıcı alırsanız neler çalışma söyle göstereceğim. Böyle arkadaşlar böyle buraya basılı tutun şu ara arkadaşlar. Ve ondan sonra
Bu akşam arkadaşımdan tabanı
böyle. Bay bay.
MasterChef.